Bütün sırt iğneleri ayağıma girdi. Bu da bildiğiniz üzere zehirli bir balık.
Yaralı bölgeyi yarım saat ila 90 dakika veya daha uzun süreli sıcak suya daldırın. Zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Günaydın arkadaşlar. Bugünkü avımız kefal üzerine olacak. Arada çırpan çarpan belki olabilir. Bu boylar. Arada biraz daha iri boylar için çalışacağım. LRF takımı ile nasıl bir kefal avı yapabiliriz bunun üzerine. Umarım güzel bir video olur. Sizler de keyif alırsınız izlerken. Evet, ekmekleri yavaş yavaş atarak kefalleri bölgeye topluyorum. Daha sonra şöyle göstereyim size, biraz geride göstereyim ki düşürmeyelim. Evet. Şunlar bildiğiniz standart kefal takımları. Şu ise ya da şu diyelim. Bir tane şamandıra, küçük hatta sinek diyebileceğimiz bir iğne ve fırdön ya da klips her neyse yapıp kullanacağız. Şu bir tık daha küçük, bizim işimize yarar. Bunları farklı farklı birazdan kullanacağım. Şunu birazdan büyük boy kefaller için de kullanabilirim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Bir takım hazırlığını da yapayım. Hemen başlayalım ama. Takım bu şekilde. Küçük bir ekmek parçasını ne yapıyoruz? Takıyoruz. Fazla sıkmadan şu şekilde bırakıyoruz. Ve İndiriyoruz. Şamandırayı bile ekmek sanıp şu an şamandıraya saldırıyorlar. Ve ekmeği aldılar zaten saniyesinde. Sürekli yemleyeceğim. Hiç yemsiz bırakmayacağım burayı ki hiçbir şekilde balıkları kaybetmeyelim. Arada çok küçük balıklar var. Onlar sürekli yemi emerek kurtuluyorlar ama şu bölgede bakın, görüyor musunuz hareketleri? Her tarafa atış yapacağız şimdi arkadaşlar. Evet. Aldı. Aldı, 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 aldı. Aldım arkadaşlar. Aldım. Evet. Ne aldık? Çırpan aldık. Çarpan aldık. Tabii bunu elle tutmak biraz riskli. Hemen şu ürünümüzle tutalım. Evet. Az önceki gördüğüm hareketin olduğu yere attım. Bakalım. Şamandıra aşağıya, şamandırayı görebiliyorsunuzdur. Hiç beklemeye, yani daha doğrusu sabit olarak sürekli kontrol altında tutmaya gerek yok. Şamandıra aşağı indiği zaman direkt sarmaya başlayabilirsiniz. Bu kadar basit. Tabii arada ufaklıkları da yemleyelim. Bakın bunları buradan göndermiyorum ki birazdan o arkadaşlara da geleceğiz. Evet, siz burada beni yalnız bırakmayın. Şimdi dediğim gibi <clears throat> çoklu halatı kullanacağım. Daha doğrusu misneyi kullanacağım. Çünkü çok kaçıyorlar. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Evet, indirdik. Evet. Tabii bunu biraz açması sıkıntı olacak ama suya da iademizi yapacağız tabii. Ama dediğim gibi çok ufaklar ve normal tekliden çok rahat kurtuluyorlar. Hemen bunu bir açalım şimdi.
Sen de gel. Evet, saldırmalar başladı. Evet. Evet, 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 evet. Gel bakalım. Hadi bakalım genç. Uç. Oğlum siz ne kadar fırlamasınız ya. Allah'ım ya. Görüyor musunuz gençleri? Şimdi sizin ikinizi birden tutabilir miyim? Yani çırpanlar öyle bir saldırıyor ki sağ olsun. Yavaş yavaş dur. Bana zarar verme, ben de sana zarar vermeyeceğim bak. Evet. Yine büyükleri beklerken küçük bir sokarımız daha oldu. Kefallere hiç fırsat bile vermiyorlar ya. Evet. Aralarında sonunda bir tane kefale müsaade ettiler. Oo.
Sokarlar, çırpanlar işte, yani ne olarak siz biliyorsanız müsaade etmiyor kefallerin yemesine. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar şu an inanılmaz canım yanıyor. Çünkü çırpanı biz elimize batmasın diye of, yemin ederim ayağımı topallattı. Böyle bir şey yok bakın. Direkt yani bütün iğneleri birden girer mi ya? Of. Koçum bırakacaktık seni. Sen ne yaptın bize be? Elime batmasın diye griple tutuyorum. Ona rağmen elimden düşünce bütün iğneleri hepsi aynı anda ayağıma girdi. Yani umarım yaşamazsınız. Şu an acıyı size anlatamıyorum. Böyle bir şey yok.
Lan git lan git. Git hadi yüz. Zaten bırakacaktık seni be. Ne yaptın oğlum ya? Of. Yani ayağımın üstüne basabilmem mümkün değil şu an. Bütün iğnelerinin hepsi girdi, görüyor musunuz? Of. Bu ne arkadaş? Alo.
Ya buyurun beyefendi.
Merhaba. Bir yarım saat kadar önce bir çırpan balığı dediğimiz bir balıktan yakaladım. O da tam ayağıma düştü. Bütün sırt iğneleri ayağıma girdi. Bu da bildiğiniz üzere zehirli bir balık. Çırpan, sokan, sokar dedikleri bir balık. Yani zehirli bir tür. Bunun üzerine nasıl bir yol izlememiz lazım? Yani zaten ilk ayağıma iğneleri girdiği zaman bayağı bir ayağımı boşa düşürdü. Şu an bir topallayarak yürüyorum.
Şimdi şöyle beyefendi, bunlarda tolere edilebilecek en yüksek sıcaklık olacak ama yani maksimum 45 dereceye kadar. Ama dayanabileceğiniz en yüksek sıcaklıkta, hani üst limiti 45 derece. Yaralı bölgeyi yarım saat ila 90 dakika veya daha uzun süreli sıcak suya daldırın.
Evet.
Bunun için hani enfeksiyonu kapabilir, tetanos koruması yapılması gerekiyor, yara bakımı yapılması gerekiyor.
Tetanozlarım var.
Diğer başka ilaç tedavileri de gerekiyor.
Evet.
Yani bazı hekimler uygun görürse şey yapabiliyor, tekrar da yapabiliyor.
Anladım.
Ama yine de dediğim gibi antibiyotik vesairesinden değerlendirilmesi gerekiyor. Yani önden de başlayabiliyor bazı hekimler.
Evet.
Yara bakımı yapılması gerekiyor. Yaranın iyice temizlenmesi gerekiyor. Varsa içinde kalan bir şeyler onların yani değerlendirilmesi gerekiyor. Gerek yara için gerek ultrasonla. O açıdan zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Tamam.
Yani sıcak uygulama da sıcak su da ağrıyı önemli ölçüde azaltıyor. O açıdan önemli yani sıcak su uygulaması da.
Tamam. Sıcak suyun içerisinde belli bir süre tutacağım sabit bir şekilde ayağımı.
Yani yarım saat ila 90 dakika veya daha uzun süreli Yapılması gerekiyor yani bunun ilk 2 saatin içindeki vakalarda üst limiti 45 derece ama sizin dayanabileceğiniz maksimum sıcaklığa kadar bir sıcak su uygulaması öneriliyor.
Sağlık ocağından sonra ya da hastanede. Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim.
Yani çok uzun süreli ağrılar olabiliyor bunlarda. Çok hani ağrıyı gidermede işe yarıyor.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim, geçmiş olsun, iyi günler.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bugün biraz talihsiz bir olay yaşadım. Yaptığım avda yakaladığım bir çırpan balığı, sokar sokan balığı. Tam salım yapacağım sırada maşadan, yani maşayla tuttuğum için, hatta avın içerisinde de sizlere söyledim bu balığın tehlikeli olduğunu, dikenlerine dikkat etmeniz gerektiğini. Ama ben balığı elimden düşürdüm ve direkt tüm sırt iğneleri ayağıma girdi. Hatta şöyle göstereyim size. Şu an ayağımda yüksek ölçüde şişme başladı ve inanılmaz canım yanıyor. Hatta o ilk battığı anı da sizlerle paylaşacağım. İnanılmaz bir can yakıyor. Şu an biraz basabiliyorum tabii ama hemen sağlık ocağına gideceğim. 114 acil servisini arayarak bilgi de aldım bu konuda. En iyi sonucu tabii ki sağlık ocağı ya da hastanelerden alacağız. Sizler de bu konuda gerekli özveriyi gösterin arkadaşlar. Dikkat edin. Ben ne kadar dikkat etsem de işte olacağı var. Bazen yapamıyoruz. Şu an artık avı zaten sonlandırdım mecburen. Ciddi anlamda canım yanıyor. Acilen hastaneye gidiyorum şu an. Umarım çok da büyük bir sıkıntı çıkmaz. Sadece şişti, bayağı bir şişti ayağım. Hatta şöyle tekrar göstereyim size. Yani bakın bütün iğneler girdi ayağıma. Sırtımdaki bütün iğnelerin hepsi düştüğü için hepsi birden ayağıma girdi. Dediğim gibi çok canım yanıyor şu an. Hemen hastaneye gitmem gerek. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Rast gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İğneleri canınızı inanılmaz yakar. Sokar, sokan, çırpan dedikleri balık arkadaşlar. Dikkat etmemizde fayda var. Şimdi sana güle güle, kimseye zarar verme. Hadi bakayım. Ne oldu? Hadi kendine gel. Hadi hadi hadi. Hadi. Aferin sana.